Filli Boya özellikle kış aylarında vatandaşı kara kara düşündüren doğalgaz faturalarının ateşini söndürmek için harekete geçti. Filli Boya Isı Kaybı Ölçüm Ekibi Türkiye'yi karış karış gezerek termal kameralarla binalardaki ısı kayıplarını ölçmeye başladı. Hem de ücretsiz olarak. Bu ne işe mi yarıyor? Isı kayıpları tespit ediliyor, yalıtım yapılıyor, sıcak hava içeride kalıyor. Hem vatandaşın cebi yanmıyor hem de %50'ye yakın oranda enerji tasarrufu sağlanıyor. Böylece atmosferi zehirleyen, küresel ısınmayı tetikleyen fosil yakıt kullanımı azalıyor.
Filli Boya olarak Ağrı'dan Bursa'ya, Trabzon'dan İstanbul'a uzanan bir yolculukla tüm Türkiye'de ısı kaybı ölçüm ekiplerimizle birlikte binalarda termal kamera çekimleri gerçekleştiriyoruz. Bunu yapma amacımız tüketicilerimizin binalarındaki ısı kayıplarını onlara daha somut bir şekilde göstererek ısı yalıtım hakkında kendilerine en doğru çözümlerle bilgileri vermek. Termal kamera çekimlerimiz sonucunda binaya özel verdiğimiz raporlarda cephelerindeki sarıdan mora uzanan farklı renklerdeki ısı kaçaklarını gösteriyoruz. Isı yalıtım yaptırdıkları takdirde hem enerji tasarrufu sağlayacaklar hem de enerjiyi çok daha etkin ve verimli kullanmış olacaklar.
Bu binaya dair veriler toplanacak, raporlanacak. Peki biz şu an somut olarak bu tespit süreciyle başlayan yalıtım ne kazandırıyor, nasıl öğrenebiliriz? Sorunun yanıtı için yalıtım yapılmış bir binanın sakinlerine kulak vermekte fayda var.
Yalıtımdan sonra ısınmaya başladık. Geçen sene ile bu sene arasında çok fark etti. %40, %50'lere varan bir fark oldu. Geçen sene 40 derecelerde, 50 derecelerde yakıyorduk ama ısınamıyorduk. Ama bu sene dereceyi düşürdük. 20 derecelerde yakmaya başladık. Isınıyoruz yani, ısındığımızı hissediyoruz. Tabii faturalarda da fark etti bu. Memnunuz mantolama yaptırdığımız için.
Aile ve ülke ekonomisini korumak, çocuklarımıza daha yaşanılır bir dünya bırakmak hepimizin görevi. Filli Boya bu süreçte üzerine düşeni yapmayı sürdürecek. Isı kaybı ölçüm ekibi Türkiye yollarını arşınlamaya devam edecek.